Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bizim bu kanalda ikinci videomuz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Başkent okullarındaki fen bilimlerini yorumluyoruz. Yani kötü taraflarını ya da iyi taraflarını yorumluyoruz. Ben kötü taraflarını yorumlaya, yorumlayamayabilirim. Neyse, hemen yazalım. Evet, girdik. Buraya tıklıyoruz. Bir ilkokuldaysanız ilkokula tıklıyorsunuz ve kaçıncı sınıfsınız? Ben dördüm. Şimdi ne yapıyorduk? Fen bilimleri. Fen bilimlerinde biraz az var. Matematikteki gibi burayı doldursa iyi olurmuş. Kötü taraflarını söylüyorum. Birazcık yani ne desem az dakikalı olanlar var. Bazıları üç dakikalı. Mesela bir tanesini bulayım. Evet, bu. Diğeri. Bu iyiymiş mesela. Evet, bakın ikisi az. Bu da azdır büyük ihtimalle. Evet, bu da az. Biraz daha uzun olabilirdi. Daha kaliteli anlatabilirlerdi. Sesi az, sesleri az geliyor. İyi taraflarını söylersek he, hiçbir türlü kapanmıyor. Yani ister ne desem, ister hastalıkta olsun, ister şey olsun. Hastalık geçince bile kapanmıyor. Zaten bu her şeyin, her şeyi kapsayan bir çalışma platformu ve çok güzel bir platform. Neyse, ve ayrıyeten sadece bir sınıf da yok. Bir sürü sınıf olduğu için de iyi bir şey bence. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.